Bazen gün içinde bir an durmak istersin ya. Ama duramazsın. O e-postalar bekler, çalan telefon susmaz, yapılacaklar listesi gitgide uzar. Oysa bir dakika bile yeter, biliyor musun? Sadece bir dakika. Kendine dönmek, derin bir nefes almak ve içinde kaybolduğun o karmaşadan bir adım uzaklaşmak için. Bugün seninle bunu konuşmak istiyorum. Hayatını daha sakin, daha dingin yaşamak için gerçekten sadece bir dakikaya ihtiyacın var. Kimseye açıklama yapmana, bir yerlere gitmene gerek yok. Ne bir meditasyon yastığına, ne de uzun bir sessizliğe. Tek ihtiyacın olan şey, niyet ve farkındalık. Şöyle düşün, sabah kahveni alırken, günün o ilk koşturmacası başlamadan hemen önce, sadece bir dakika boyunca kahvenin kokusuna odaklanarak içtin mi hiç? Hani sadece kokladığın, elindeki fincanın sıcaklığını hissettiğin, kahvenin ilk yudumundaki o yoğun aromayı gerçekten deneyimlediğin bir dakika. İşte bu, beş duyu mindfulness pratiğinin en temel hali. Ve inan bana, etkisi düşündüğünden çok daha büyük. Bu teknik aslında çok basit. Sadece duyularını kullanarak, anda ne varsa onu fark etmek. Zihnin başka bir yere gitmeye çalıştığında, kendini o anın içine, bedeninin yaşadığı gerçekliğe geri çağırmak. Örneğin dışarıda yürürken, bir dakikalığına sadece gördüklerine odaklan. Renkler, şekiller, ışık ve gölgeler. Hiçbirini tanımlamaya çalışma. Sadece gözlemle. Sonra başka bir sefer, bir dakikalığına duyduklarına odaklan. Uzakta geçen bir arabanın sesi, rüzgarın yapraklarla kurduğu sohbet, belki bir kuşun cıvıltısı. Bunların her biri seni şimdiye, buraya, bu ana geri getiriyor. Ve bu an, huzurun tek gerçek adresi. Vaktim yok deme. Zaten hayatının içinde mevcut bu dakikalar. Duş alırken, ellerini yıkarken, yolda yürürken. Sadece onları bilinçli kılman gerekiyor. Örneğin yoğun bir günün ortasında, bilgisayar ekranına dalmışken gözlerini bir dakikalığına kapat. Derin bir nefes al ve nefesini gerçekten hisset. Burnundan giren havanın serinliği, göğsünün hafifçe yükselip alçalması. O bir dakika boyunca hiçbir şey yapma. Sadece orada ol. Bu kadar basit. Çünkü mesele, hayatı durdurmak değil. Mesele, hayatın içinde kendini durdurmak. Bir dakikalığına bile olsa, zihninin hızını kesmek. O hızla savrulurken fark edemediklerini yakalamak. İç sesini yeniden duymak. Ve belki de en önemlisi, anda kalabilmenin mümkün olduğunu yeniden hatırlamak. Şimdi şöyle bir şey düşünmeni istiyorum. Eğer bu bir dakikalık teknikleri gün içinde 3-4 kez uygularsan, aslında zihnine küçük molalar veriyorsun demektir. Bu molalar sadece stresini azaltmaz. Aynı zamanda dikkatini güçlendirir, odaklanmanı artırır. Hatta iç huzurunu besler. Çünkü sen kendini dinledikçe, bedeninle temasa geçtikçe, dış dünyanın gürültüsü biraz daha uzaklaşır. Ve işte burada başlıyor asıl dönüşüm. Küçücük bir dakikanın içinde, senin bütün zihinsel dünyanı etkileyebilecek bir alan var. İşte şimdi bu alanı birlikte biraz daha derinlemesine keşfetmeye başlayacağız. Peki, şimdi sana şunu sorsam. Bugün kendin için ne yaptın? Çoğu zaman başkaları için yaşıyoruz. İşimiz için, ailemiz için, sorumluluklarımız için. Ve kendimize dönmeyi unuttuğumuzda hayat daha yorucu, daha gürültülü, daha dağınık gelmeye başlıyor. İşte o yüzden bu bir dakikalık teknikler sana, kendinle yeniden bağlantı kurman için bir alan açıyor. Şimdi bu alanı biraz genişletelim. Ne dersin? Örneğin bir dakikalık duyusal tarama tekniğinden bahsedeyim. Bu tekniği gün içinde herhangi bir an yapabilirsin. Belki bilgisayar başında, belki yürürken ya da market sırasındayken. Gözlerini kapatmana bile gerek yok. Sadece kendine şunu sor: şu an ne görüyorum, ne duyuyorum, tenimde ne hissediyorum, ne kokluyorum, ağzımda bir tat var mı? Bu soruları sırayla, acele etmeden cevapla. Dikkatini yönlendirdiğin her duyu, seni zihninden çıkarıp bedenine geri getirir. Bedenin her zaman şimdidedir. Ama zihin, o bazen geçmişin acısında, bazen geleceğin belirsizliğinde dolanır. İşte bu egzersiz, zihnini şimdiye çağırmanın en basit ama en güçlü yollarından biri. Bir başka güçlü teknik ise, bir dakikalık mikro nefes meditasyonu. Çok basit. 4 saniye boyunca burnundan nefes al, 4 saniye nefesi tut. Sonra 4 saniyede nefesi ver ve 4 saniye boşluk bırak. Buna kutu nefes de deniyor. Sadece 4 nefes döngüsü yap. Bu kadar. Stresin yoğunlaştığı bir anda, bir toplantı öncesinde ya da birine sinirlenmişken. Bu teknik seni merkeze döndürür. Çünkü nefesin, bedenin pusulasıdır. Panik anlarında nefes hızlanır, huzur anlarında ise yavaşlar. Nefesini yavaşlattığında, sinir sistemine şunu söylersin: tehlike yok. Güvendeyim. Şu an buradayım.
Ve en sevdiklerimden biri, 1 dakikalık bedene kulak verme pratiği. Sadece bedeninin sinyallerine odaklanıyorsun. Yüz kasların gergin mi, omuzların yukarıda mı, çenen sıkılı mı? Ellerini fark et, nefesini fark et. Zihnin dışarıda koşuştururken bedenin sana içeriden fısıldar. Buradayım. Yorgunum. Gerginim. Rahatlamaya ihtiyacım var. Bu fısıltılara kulak verdiğinde kendinle bağın derinleşir. Ve sadece bir dakikada bu bağı kurmak mümkün. Tüm bu tekniklerin ortak noktası şu. Senden hiçbir şeyi değiştirmeni istemiyorlar. Sadece olanı fark etmeni istiyorlar. Çünkü dinginlik, bir şeyi değiştirmekle değil, onu görmekle başlar. Görmek, tanımaktır. Tanımak, kabul etmektir. Ve kabul ettiğinde zaten dönüşüm başlamıştır. Hayatının çok yoğun olduğunu biliyorum. Her şey hızlı akıyor. Herkes bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Ama düşün, eğer günde sadece 3 kez bir dakikanı bilinçli geçirirsen, yılda yaklaşık 18 saat farkındalık biriktirmiş oluyorsun. Ve bu 18 saat seni bir başka versiyonuna yaklaştırabilir. Daha sakin, daha net düşünen, daha huzurlu bir sene. O yüzden sana küçük bir davetim var. Bugün bitmeden sadece bir dakikalığına gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve şunu sor: şu an ne hissediyorum? Yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan, sadece fark ederek. Belki o bir dakikada kendine öyle bir alan açarsın ki, günün geri kalanı bile değişir. Kim bilir? Ve unutma, huzur uzaklarda değil. O, bir dakikanın içinde gizli. Her şeyin ortasında, tam da burada, seni bekliyor.